Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çocukların bayıldığı, büyüklerin çok sevdiği hamburger yaptık. Tarifini sizlerle paylaşıyorum şimdi. Hemen yapımına geçelim. İlk olarak hamurumuzdan başlıyoruz yapmaya. Maya, tuz, şeker, margarin, yumurta, süt, ılık su ve pekmezden oluşuyor hamurumuz. Unu yavaş yavaş ekliyoruz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi köftelerimize geçiyoruz. Tuz, karabiber ve galeta unu ekliyorum. Ve yumurta. Ve elimizle iyice yoğuruyoruz. İyice mayalanmış olan hamurumuzu güzelce elimizle toparlıyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Ne çok yumuşak olacak ne de sert olacak. Hamur bu şekilde olacak. Şimdi bezelere ayırıyorum. Bütün bezeleri aynı büyüklükte tepsiye diziyoruz ve tepsi mayasına bırakıyorum. Gördüğünüz gibi mayalanmış hali burada. Suyla üzerini ıslatıyorum ve üzerine susam serpiyorum. Ardından fırına bırakacağız. Dinlenmiş olan köftelerimize şekil verip tabağa diziyoruz. Köftelerimi kızartmak için ben tost tepsimi kullanıyorum genellikle. Bu şekilde daha güzel kokuyor. İlk olarak ateşi yükseltiyorum. Biraz kızarmasını istiyorum. Ardından kısık ateşte yavaş yavaş kızartıyoruz. Hamburger ekmeklerimizi fırından çıkarır çıkarmaz hemen bir beze sarıyoruz. Yumuşak olması için. Ve şimdi sırada nefis hamburger ekmeklerimiz ve köftelerimizi buluşturma vakti geldi. Hamburger tarifimiz bu şekilde. Sizler de evinizde mutlaka yapın. Okul için de çok iyi oluyor. Beslenme çantasına koyabilirsiniz. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.